Sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Ne amına koyayım?
dört Aralık'ta yapılana geçti.
He?
Evet, Kemal
Videodan geliyor bu ses.
Flash atıyorum arkadan. Shotgun'a vurar vurmaz kapıya.
Oğlum Samet'in sesini duydum sanki.
Evet ben
videodan videodan.
Video.
O Dedi.
Ne dedi ama anlamadım.
Ne dedi?
dört K'lık olana geçti dedi. Bir e, dört K'lık olan klip var, bir de önceki o hali var ya. Biz önceki halini daha çok beğendik. Sen sonra yaptın abi. Orada da diyor ki
Yine anlamadık ya Hasan.
Tamam Hasan sus, Allah'ın varsa sus.
Tamam Hasan, tamamdır Hasan.
Lan oraya değil, girişine girişine.
Biraz anlıyor gibiydim. Hasan anlatınca hiç anlamadım.
Abi ama shotgun'la gireceğiz direkt kapını ya da şeyle girmemiz lazım.
Onu s**tik kapının amına koyayım böyle bir şey. Attım flash. Lan oğlum kimse yok içeride. Niye flash atıyorsunuz?
Attım bir tane daha attım flash. Geri geri devam et devam et devam et.
Biri geldi, adam var adam var.
İndir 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 indir. Ya, ya.
Bak hiç vurmamışlar diyecektim ki onlar da birbirini vurmuşlar.
Göremiyorum. Lan C dört alıyorsun.
Uzmanım bomba.
Ananı sikeyim.
Kanka.
Ne
Saat on ikiye beş kalıyor önünde.
Abi hata.
Elinde shotgun'ı var. Çok tehlikeli. İsterseniz direkt öldüreyim.
on ikiye beş kalan nasıl?
Başka var mı?
Öldü.
Yılın infosu bu.
Öldü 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 kanka, gel gel ya, öldü amına. Patlatıyorum bir, patlatıyorum iki. Ferit öl ölebilirsin ama neyse hadi bakalım.
Flash! Flash!
Adam flash attı, adam flash attı.
Gitti kapı.
Bakıyorum. Adam var.
At bir tane daha.
İki kişi silahlı. Biri tam karşımızda, biri tam karşımıza yakın.
Körler, körler.
Oğlum biz biziz o. Biz biziz, biz biziz. Adamı niye vurdunuz lan? Oğlum aynı odaya niye operasyon yapıyoruz ya biz?
Bak bak Çocuğuna bak ne yapmış.
O ne lan?
Kafenin amına koymuş.
Bir tane klavye için bir de.
Bu ne bu ne?
Ne bileyim abi.
Adam dükkanın içinden geçti. Klavyeyi aldı gitti. Allah kahretmesin.
Gidiyorum Karaman'ın yanına da.
Bir şey oluyor.
Allah Allah.
Şu aşağı inmemiz lazım.
Gel gel Nesrin, indik aşağı buradan.
Bu ne ya? Oğlum bu ne? Kadın çıktı, altıma sıçırttım.
Baba o kadın bana da çıktı.
Kadın bana da çıktı.
Ama bir yakışıklıydı bu arada kadın.
Sizi kaldıramıyor muyum ben? Aha lan Karamal. Ha Secret, bu sen misin?
Duvara girdim abi.
Çağrı solda da ben varım. Beni bari kaldır.
Baba siz nasıl bir günah işlediniz de sizi bu noktaya geldi oyun ya? Ne yaptınız oğlum siz? Şirk mi koştunuz? Ne oldu ya? Nasıl bir çarpılma yaşadınız oğlum siz on dakikada? Ya sen duvar mı oldun? Ne oldun ya? Ne yaptın amına koyayım? D'ye A'ya sert mi bastın? Ne yaptın? Nasıl girdin oraya ya?
Gitti gitti.
Sercan devam et. Sercan yaratığın geldiği yerden git. Sercan yaratığın geldiği yerden git.
Aşağı düştüm orospu çocukları.
Haç bulmamız lazım abi işte. Yazıyor ya solda. Hadi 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 beni duy, beni gör, beni Allah, beni banka gibi soy.
Özellikle de sese bak amına koyayım, ne güzel okuyor lan. <laughs> Oyunun önüne geçmiş türküsü, yemin ediyorum. <laughs> Ne güzel okumuş lan harbiden, değil mi? İyi yayınlar kral. İngiltere'den selamlar. İngiltere'ye buradan selamlar sevgiler.
Gelin bana kız. Ne diyor? Bodrum'a git, ayini başlat. Bodrum'a git, Bodrum'a git, Bodrum'a git, Bodrum'a git. Götüme gir.
Bak bak ne güzel okuyor bak.
Lazım abi işte yazıyor ya solda. Hadi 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 beni duy, beni gör, beni Allah, beni banka gibi soy.
Namelere bak amına koyayım. <laughs> Kardeşim ne var mı ses var ya. Bu var ya yakında yapar bir tane arabesk albüm.
Ne diyor? Bodrum'a git, ayini başlat. Bodrum'a git, Bodrum'a git, Bodrum'a git, Bodrum'a git. Götüme gir, götüme. Aynen.
Ya abi sizde bundan olmadı.
Ne olmadı?
Sizde o ışıklar ışıklar yanmadı.
Heyecan yaptım.
Biz bitirdik oğlum direkt.
Lan ben de strese girdim. Allah.
Ay.
Bunu oynasana. Yok abi sağ ol. Yok yok. Hiç bunu beni bulaştırmayın bunu oyuna.
Seyircilerimiz yüzde seksen dört oranıyla C şıkkı demişler. Siz ne dersiniz?
C son kararım.
Ee,
Tebeşir. C tükenmez kalem.
Zort.
Son kararım.
Ha, ha, geliyor mu? Geliyor mu? Koş! Amık balı koş! Amık ya salak ya!
Oo, çok kritik.
Anne özür dilerim anne ya.
Çok kritik.
Hep bu Twitch'ten sinirlendim oyunlara, ağzım bozdulmuş. A Q diyecektim, yanlış oldu.
Evet evet bu ön ya. Telefon ön kamerası da ters oluyor işte. Gerçekten ben niye bunu böyle...
Abi öpüşsenize çok yakışıyorsunuz. Saniyede çok tatlı.
En sevdiğim ne biliyor musunuz mu? En sevdiğim Necla yalanı şu. Necla sen sürekli ne söylüyorsun, benim sinirimi bozuyorsun. Necla da bir şey oldu, tık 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 oldu. Necla gel buraya. Ne Necla! Ha, geldim dur. Dur bir yerlerim şişmişti de. <laughs> Necla sen sürekli neyi söylüyorsun ve ben ya s**tir git diyorum. Ya şimdi sonra bu konuda chat benim yanımda olacak eminim. Anlat anlat. Ben böyle bazen kendime bakıyorum her zamanki gibi. Evet sade de gel. Ben diyorum ki bunu kendim için yapıyorum. Kendim için. Ben de diyorum ki ya s**tir git. Bak Soner lafımı kesme, saygısızlık etme. Bak diyorum ki böyle bir şey yok. Bak ben buna sinirleniyorum. Ya şimdi ben kendimi
Adam yazmış oynamış daha ne yapsın oğlum?
Niye Instagram'a atıyorsun o zaman? Kendine yap. Ya şimdi insanlar da ona bir alev atınca fena da olmuyor ama yani. Demek ki kendin için yapmıyorsun a**ına kodum. Ama buna utanılacak bir şey yok. Bu insanın doğasında.
Hareket etme kabiliyetinizi, hızınızı yüzde on bir düşürüyor. Dönme hızı eksi on yedi. Evet. Zaten olay.
Eksi on bir yüzde on bir hareket etme kabiliyetin hızınızı yüzde on bire düşürür. Dönmez eksi on yedi ile ilgili hiçbir şey bulamadım.
Evet.
Oğlum başlık ne? Katman pompa anal yazmışsınız Nuri.
Yalan mı?
Abi o el alışkanlığı olmuş.
O tabii katman pompa ekleyince yanına o da geliyor.
yani... Allah Allah.
<laughs>
Banlanalım mı istiyorsun? Anal ne amına koyayım ya? <laughs> Tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın, moderatörlerimizin son dönemlerde biraz gerginlikleri var üstünde. Ee, bizim WhatsApp grubunun adı da öyle. Katman Pompa Anal. Uzman moderasyon anal diye bir grup var yani, düşün. Biri görürse açıklayamıyorsun.
Sen diğer tarafı göreceksin.
Sanki ben moderatörlerle mektebe götürüyorum sürekli. <laughs> Öyle bir grup vibe'ı yani.
Bir de derin anal grubu var abi.
Nuri tek başına eve geçtiğinden beri her şey çok değişti gibi hissediyorum ya.
Anal sevdalısı ya. <laughs> Başka bir şey değil yani. <laughs> Allah Allah. Onu onu analı sil kanka. Analı sil, sırf anal için gelenler var.
Yok sildim sildim.
Yok yok arkadaşlar. Hayır hayır götten. <laughs> Tabii ki sikiş olacak ama götten değil. <laughs> Olmayacak. Onun için gelen var oğlum adam. Anala gelmiş abi bekliyoruz diyor videodan sonra.
V S ile bacağına mı sıkayım diyor. Ya bizim amacımız o kaskı kurtarmak. Sen siktin anasını. Bir anlamı kalmadı.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi bilmiyorum.
Hepsi senin kanalından.
Bu Siri'yi sikeceğim artık ben ha.
Harçlıklarını falan biriktirip bir şey yapıp satın alabiliyorsun.
Sami nerede yaşıyor? Aksar. Işıklar yaklaşık kırmızı mavi ananı s**eyim Sami, evet.
Ben ondan sonra bu orospu çocuğuna, ben küfür ettiğimde bu orospu çocuğuna birader küfür etme, annem izliyor, o izliyor, bu izliyor. Ananı sikeyim senin ya Burak. Anneni sikeyim, ananı da tekrar çatır çatır sikeyim hepsine.
Ne oldu ki ne? Her şey çok kötü gidiyor şu an. Tansiyonum yükseliyor. Çabuk pompalamam lazım.
Yedi bırak kendini yedi.
Ah. Ah. Lavuk suratıma patladı.
Gitme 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 bomba at.
İyi uykular.
Ulan bıçağı elime geldi ya.
Lavuk suratıma patladı amına koyayım.
Oğlum adam drone'u uçurdu ki amına koyayım bizimki oraya.
Adam drone'u uçurdu ki amına koyayım.
Siktir git, sesi böyle değil, amını sikerim ha seni şimdi.
Adam drone'u uçurdu amına koyayım.
Yani ay oldu öldüğüm yerde.
Oy.
Bu bir.
Spike B'de düştü.
Ama o da öldü.
Lan. Ya. Neyse en azından bir dakika, hayır. Ama taktik güzeldi.
Bu zamana kadar arkamda duran kitleme çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız abi. Varlığınız her zaman daim olsun. Seviyorum sizleri. Buradan belki günün birinde iki yüz bin takipçisi olacak Ebo'ya bir sözüm var. Ona bir söz söylemek istiyorum buradan. Eğer ki değişirsen, eğer ki dünkü samimiyetin gibi yayın açmazsan bu camiadan siktir olup gitmeni istiyorum senden. Eğer ki şerefli bir şekilde yolunda yürümediysen Allah senin bir kere daha belanı versin Ebo. Eğer ki yolunda yürüdüğün arkadaşlarından yolunu ayırırsan Allah senin bir kere daha belanı versin.
Ya kendisine diyorum, bana niye desin mal? <laughs> Allah Allah.
İstediğim kadar takipçim olur. Kimseye de sorgu sual vermek zorunda da değilim. Sikimde de değil. Umurumda değil. yüz bin takipçi olduktan olduk. Adam mı olduk? Bir bok olmadık. Bir siki değiştirmedi. Hiçbir şey de değiştirmeyecek. Buradaki adamlar yine makara muhabbette. Buradakiler yine taşaktan yine gırgırda. E bir şey değiştirmeyecek. E ben o zaman yayına devam edeyim. Teşekkür ederim hepinize. Allah hepinize razı olsun. Şifacı. Zor dedim. yüz bin kişi takip etti. <laughs>
O başlık ne? Yine ne var oğlum başlıkta?
Yo bir şey yok ya.
Başlıkta bir şey yok oğlum.
F beş atmayanlar da hala öyle olabilir.
İlla yazacaksan banal falan yaz. Nuri.
Ay ya sen de.
Yani A yolda öldüğüm yerde.
Spike B'de.
Bak bak jete bak bak. Bak jete bak. Paralel evren.
Çok iyi ya.
Memnun olursunuz. Şimdi Melih'e haber vermek için Sen de o sırada videoya like atıp kanala abone olduğun için hepinize
Çok da duygusu tam bir baba olmuş ya.
Eminem baba mı olmuş?
Sizi öpüyorum.
Eminem mi?
Ah ya D M C olmasa şu an klip şekilde orada.
Bu işlemi tek başıma yapıyorum. Oğuz'un da haberi yok. Kimsenin
Bak ağır başlı olmuş.